Merhaba sevgili takipçilerim, Songülün Dünyası YouTube kanalıma, evime hepiniz hoş geldiniz. Ee, ben akşam için sevgili arkadaşlar bugün çok farklı bir yemek pişireceğim. Ee, karışık böyle ilk defa deneyeceğim. Ee, daha öncesinden hemen şöyle sizlere göstereceğim. Zaten bu da yemeğimiz için çıkardım. Haşlanmış nohutum vardı. Haşladıydım, buzluğa attıydım. Ee, bir de şöyle geçen sene kışın e, börek çorbası için hamur kestiydim. Hatta kanalımda da var. Gaziantep yöresine ait börek çorbası için böyle hamur kesiyorlar. İçine kıyma falan koyuyorlar. Hatta ben de o şekilde yapıp paylaşmıştım. Ee, biraz da böyle artmıştı. Buzdolabıma, yani buzdolabımın buzluk kısmına koymuştum pişirdikten sonra. Bir de şöyle kendi yaptığımız, zaten çoğu e, ev hanımları bilir, bulgur köftesi. Şöyle minik minik yuvarladığımız bulgur, bulgur köftesi var. Onu da yine daha öncesinde baktım biraz hamurum kalmış. Onu da böyle minik minik yuvarladıydım. Buzluğuma atmıştım. Bugün böyle karışık bir şekilde e, pişireceğim. İlk defa pişireceğim. Şöyle kafamda tasarladım. Acaba nasıl yapsam lezzetli olur diye. E, yaklaş istersen annem. Yani bu yemeği dediğim gibi böyle karışık olarak ilk defa pişireceğim. Şöyle tenceremizi gösterelim annem. Hemen şöyle küçük bir kaseye e, yeşil mercimeğimi güzel yıkadım, ayıkladım. Ocağa aldım. Ben kesinlikle yeşil mercimeğin, yeşil mercimeğimin suyunu süzmem. Hemen şimdi mercimeğimiz zaten haşlandı. Şöyle haşlanmış nohutlarımızı da ekleyelim. Bunun yanına hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum. Zaten e, tek başına ana yemek doyurucu oluyor. Yanına turşu falan indiririm. Zaten her sofrada mutlaka turşumuz olur. Evet, şöyle şu nohutumuzu ekleyelim. Evet, şöyle nohutlarla birlikte beş dakika daha kaynasın. Daha sonra hemen diğer köftelerimi ekleyeceğim. Evet, Çetin de izin almıştı. Artık o da işe başladı. Eğer bugün kendinde görürse, erken gelirse e, kabağımız vardı. Bal kabağı. Songülüm getirdiydi. Sağ olsun. Eğer Çetin kendinde görürse bugün onu da keseriz. Yine sizler için şöyle bir vlog hazırlayacağım inşallah. Evet, ben şöyle bir küçük ara vereyim. E, nohutlarımız da beş dakika kaynasın. Daha sonra kaldığımız yerden devam edelim. Hemen buzluğumdan çıkardım. Hamurumuzu ekleyelim. Bu hamurun içinde sevgili arkadaşlar kıyma var, soğan var. Şöyle köftelik minik minik bulgurlu köftelerimizi de ekliyoruz.
Evet, şöyle bir karıştıralım. Gel annem, yaklaş. Sevgili takipçilerimize şöyle bir yakından gösterelim. Evet, şöyle bir on dakika kadar kaynarsa yeterli. Zaten içindeki mercimeklerimiz, nohutlarımız haşlanmış. Evet, şöyle yemeğimizin hemen tuzunu da ekleyelim. Şöyle bir tane de ufak ufak e, küçük boylardan soğan doğradım. Onu da güzelce tereyağında kavuracağım. Şöyle bir karıştıralım, içindeki köftelerimiz kendini bıraksın. Evet, artık yemeğimizi şöyle bir kaynamaya bıraktım. Ben de şöyle bir hemen kaşık alacağım. Annem tereyağını bir alabilir miyim? Dur. Evet, olmazsa olmazımız yemeğimizde tereyağı. Mutlaka yemeklerimde tereyağı kullanırım arkadaşlar. Böyle memlekette tereyağımı e, getirtirim. Zaten biliyorsunuz biz Çorumluyuz. Özellikle en çok kendi köyümde e, büyüklerimize sipariş veririm. E, tekrar getiririm. E, bir daha yıkarım. Eğer tuzsuzsa biraz da tuzlarım. Daha sonra böyle kovaya basarım. Yemeklerimde kullanırım. Ama marketten aldığım tereyağını da hamurlarımda kullanıyorum. Onları da böyle küçük küçük kesip poşetleyip buzluğuma atıyorum. Dediğim gibi onu da e, hamurlarımda kullanıyorum. Ama böyle orijinal, yani daha doğrusu e, hakiki tereyağı e, köyde aldığım için, çünkü markettekini hani bilmiyoruz e, iç, içinde ne var, e, nasıl yapılmış. Ama bunu böyle tanıdıklardan aldığım için e, sürekli yemeklerimde kullanırım. Evet, şimdi köftemiz kaynasın. Daha sonra hemen yağımın altını yakacağım. Sevgili arkadaşlar, şöyle yemeğimi bir karıştırayım, sizlere göstereyim. İçine bir de şöyle acı biber attım. Yemeğimize acılık versin diye. Evet, bu şekilde bir yemek yaptım. Şimdi bile tadı o kadar güzel olmuş ki anlatamam sizlere. Çok sulu yapmayacağım. Şöyle ana yemek tadında olsun, doyurucu olsun diye. Evet.
Hemen soğanların altında yaktım. Biraz kavrulsun. Hatta şöyle sizin görmeniz için yer değiştireyim ben. Şöyle soğanlarımız biraz daha kavrulsun. Şimdi bir yanına turşu getireyim arkadaşlar. Evet, soğanlarım kavruldu. Hemen baharatlarını ekleyeceğim. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biber. Şöyle yarım tatlı kaşığı toz biber. Şöyle olmazsa olmazımız iki tatlı kaşığı da şöyle nanemizi ekleyelim. Evet, mis gibi oldu. Evet, fazla da yanmasın. Gerçekten hem çok lezzetli hem de çok şifalı, vitaminli oldu. İçinde nohut, yeşil mercimek, kıyması, bulguru derken şöyle güzel doyurucu bir ana yemek tadında oldu. Dediğim gibi ilk defa bu şekilde yaptım. Evet. Yemeğimiz hazır. Tam bir e, kış yemeğine yakışan bir tarif bence. Şimdi ocağımın altında kapatacağım. Evet, şimdi kapı açıldı. Çetin geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kakoşum, sen nerelerdeydin? Sen bugün neredeydin?
Vallahi ben de çok belli ediyor.
Yerin çok belli ediyor. Evet.
Vallahi ben de bugün gittim arkadaşlarım, yöneticilerime böyle dedim.
Ne dedin?
Ya dedim izin alayım eve gideyim dinleneyim dedim.
Zaten dedim sabah işe gelirken ayaklarım geri geri gidiyor. Akşam şimdi eve giderken de dediler herkesten önce çıkıyorsun. Gene yavaş gidiyor. Ne oldu? Ya dedim arkadaş ben ne yapacağımı şaşırdım.
Niye?
Dedim işe gidiyorum.
<laughs>
Evde huzuru bulamıyorum. E, eve geliyorum. E, işteki şeyi arıyorum. Bu nasıl olacak ben? <laughs> Arada kaldım.
Aşk, aşk olsun sana Çetin.
<laughs>
Bugün çok yerin belli etti.
Çok mu yerim belli ettin?
Evet.
Bir kere bile aramadın. Gözün kor olmayasıca. <laughs> Nasıl yerim belli ettin? <laughs> Yani sen yeri belli eden insan arar bir ne yaptın, ne ettin, bir hal hatır sorar.
Kaç kere seni aradım. Ben seni kaç kere aradım, sen meşguldün Çetin.
He.
Aslı sen bana geri dönmedin.
Meşgul müydün?
<laughs> Hadi hoş geldin bakalım canım benim.
Neyse, neyse çok şey. Hoş bulduk. Sen ne yaptın? Bugün nasıl geçti günün?
Valla ben bugün biraz temizlik yaptım. Hatta daha villada kovamda e, şurada duruyor.
Evet.
Daha işim bitmedi. Biraz video falan çektim. Bir böyle ortaya karışık bir sulu köfte tadında e, bir yemek pişirdim.
Tamam bak o zaman güzel olmuştur. Ya işte bak böyle şeylerle ya ben her zaman derim ya.
Heh.
Ya senin yerin doldurulamaz. Sen benim evimin kalesi gibisin.
Sen var ya çok hainsin. Sen çok hainsin Çetin.
Var. Niye?
İşte diyorsun ki ev, eve geliyorum, evde huzur yok. İşe gidiyorum, işte huzur yok. Ben ortada kalmışım.
Ya ben bugün mü- müdüre de öyle dedim.
Sen öyle diyorsun.
Dedim herhalde evle iş yerinin arasındaki parkta yatıp kalkacağım müdürüm. Niye diyor?
<laughs>
Ya dedim işte işe gelirken ayaklarımız geri geri gidiyor. Akşam eve gidiyorum ayaklarım gene geri geri gidiyor. Herhalde dedim evle iş yerinin arasındaki o parkta yatıp kalkacağım. En sonunda böyle bir şey olacak. Onlar da gülmeye başladılar. Dedim siz dedim benim ağlanacak halime gülüyorsunuz ama dedim yanlış yapıyorsunuz. En azından bir moral verin bana. Şey yapın yok şöyle böyle.
Canım benim.
Ya dedi biz dedi evet.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun bir tanem? Ee, yemeğimizi indirelim, yemeğimizi yiyelim. Ee, daha sonra da eğer ki kendi görürsen şu kabağımızı keselim.
Ha bak onu keserim. He.
Şey şurada göstereyim hatta Songül'ümün e, getirdiği kabaktı.
He.
Buradan da kendilerine sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şu gördüğünüz turuncu olan kabak Songül'üm getirdi ve bunun gibi birkaç tane daha var aşağıda sağ olsun. Şunu da benim Bilal'im getirdi. Ama biz bunu keselim. Bunun da olmazsa çekirdeğini alırız. Hadi bakalım ilk önce bir Çetin'in karnını doyurun, biz yemeğimizi yiyelim. Daha sonra da kabağımızı keseriz. Evet, bak bakalım Çetin. Sulu köftem nasıl olmuş?
Ha, Songül şimdi bakacağım zaten bugün e, yoğun bir gündü benim için. Koşturmacayı da epey vardı.
Hı.
Acıktım yani. Şöyle bir bakayım.
Şöyle doyurucu oldu gerçekten. Ben tadına baktım, çok güzel. Zaten bulgur köftesi.
Ha, Songül ben senin el lezzetine güveniyorum. Şimdi bir bakalım.
Sıcaksa dikkatli.
Beğendin mi?
Songül. Şimdi e, şu kamerayı kapat. Ben çok açım.
Hı.
E, bunu kibar yemeyeceğim.
Tamam.
Şundan var değil mi? Bir kase daha.
Var var canım. Zaten bir şey yapmadım ee, doyurucu olduğu için.
Ellerine sağlık.
Yanına da turşu falan indirdim. Çetin'e bir de tahin pekmez karıştırdım. Allah bereket versin değil mi? Hadi bakalım, afiyet olsun bizlere.
Süper. Ellerine sağlık bir tanem.
Afiyet olsun canım.
Bak gene göğnümü kazandın.
<laughs>
Bak gene göğnümü kazandın. Hiç şeyin yok.
Neyse tamam.
Yani bilmiyorum.
<laughs>
E, şimdi utandırdın beni daha demin gelip söylediklerim.
Yok canım, utanma utanma.
Neyse. Yarın koşa koşa gelirim.
<laughs> Tamam hadi. Ben de şöyle bir küçük ara verin, biz karnımızı doyuralım sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, biz kabağımızı getirdik, yerimizi hazırladık. Şimdi e, Çetin kesecek, ben de temizleyeceğim. Sağ olsun her sene e, böyle kabak zamanı olduğunda babamla annem doğrardı, hazırlardı. E, inşallah biz bugün Çetin'le birlikte, valla bilmiyorum, pek umudum yok ama <laughs>
Bu işi bir başarabiliriz inşallah değil mi Songül? Vallahi Songül benim de kendimden umudum yok. <laughs> Yani ben sanki her gün kabak kesen bir adamdım da.
ben, ben küçükken kesiyordum, şimdi yapamıyorum işte.
Songül zaten sen küçükken her şeyi yapıyor musun? Bana geldin benden sonra hiçbir iş yapamaz oldun.
Ha, gerçekten ben on iki on üç yaşlarında kabağı parçalayıp doğruyordum.
Ben Songül sen boş ver onu.
Hı.
Sen vekaleti veriyor musun bana söyle.
Verdim.
<laughs> Ver sen biz bir, biz bir deneyelim bakalım şu işi.
Hadi bakalım. Dikkat et. Bacağına neyle dikkat et.
Songül hakikaten bu iş biraz zahmetli işmiş ya.
Yok Çetin, bir de bu bizim kabaklar gibi de değil.
Niye?
Bu daha yumuşak doğraması.
Yumuşak mı?
Aha, aynen.
Songül öyle uzaktan konuşması kolay. Yumuşaksa gel bir doğra.
Hayır bak, bak gerçekten bizimkiler daha zor.
Songül ortadan ikiye böleyim mi? Bunu nasıl yapayım? Yoksa bir dilim mi alayım?
He he böl böl. Yok yok, böleceksin tabii canım. İlk önce şunu kırsana Çetin şunu.
Songül ben o işi en sona bıraktım bilerek.
O, o, o zaman bölemezsin Çetin. Bir sapını kesersin.
Songül sana.
Gerçekten hakikaten yumuşak Çetin.
Ya Songül lan nereden biliyorsun yumuşak olduğunu Allah'ını seversen. Şey testeresi gibi zor gidiyorum ben. Yemin ediyorum.
Oldu oldu.
Ha oldu mu?
Ha, oldu bence. Ha?
Hı. Oldu mu Songül?
Oldu canım.
Dediğin oldu mu sonunda? Dur. Bak.
Çok da vurma, babam gidecek oldu.
<laughs> Evet ama Songül bir bak kabak.
Oy!
Hakikaten de kabağın maşallah güzelmiş değil mi?
Maşallah maşallah. Evet ya.
Hadi.
Hemen çekirdeğini alalım Çetin.
Evet, al sen çekirdeklerini.
Dur şöyle bir bakalım. Kapak resmi yapıyoruz şu an.
Evet.
Bak. <laughs>
<laughs>
Tamam.
Tamam.
Oradan onu alacağım çünkü.
<laughs> Sonra şimdi bunları bir daha bir ikiye bölelim değil mi?
Maşallah çok güzelmiş Çetin. Çetin onları şöyle kendi şeyinden kes, tamam mı?
Tamam, ilk önce bir daha ikiye bölmeyelim Songül.
Böl bir tane, nasıl istiyorsan öyle böl.
Songül yani bak bu işi bana verdiysen benim stilim deneyeceğiz.
Hakikaten Çetin şeymiş, kabağın cinsi çok güzel. Bizim kabakları kesinlikle böyle şey yapamaz. Senin neyin var Çetin, bir şeyle kesiyordun.
<laughs> Sonra onu karıştırma.
O neydi lan? Testere miydi? Neydi? Bir şeyle kesiyordun.
Songül sakın karıştırma onu.
Niye karıştırma? Pazardakiler de onunla doğruyor Çetin.
Allah Allah.
Onun adı ne? Dekopaj mıydı?
Vallahi ben bir şeyle de yapıyorduk ama dekopajlama yapıyorduk. Şeyle mi yapıyorduk?
Hı.
Onu da bilmiyorum. Songül şimdi artık ince dilimler halinde.
Aynen canım. Sen dileyeceksin. Ben de için temizleyeceğim.
Hı. Songül pek ince gitmiyoruz gibi sanki.
Heh. E, güzel kes. Ben şey yaparım ya. Ayarlarım bunu artık. O kadar oldu ya. Şunu alalım şuradan.
Evet. Sana böyle versem sen halledebilir misin?
E, hallederim şunu bir ittir şunu.
Songül senin de hiç mi ekmek yemedin?
Heh.
Hiç mi gücün yok? Vallahi yok, ben köydeyken şunu yapıyordum. Yok.
Hı.
Ya kabağı alıp şuradan şuraya koyamıyorum.
Şu tabağımı da verir misin sana zahmet? Heh.
Hı.
Ay Çetin çekirdeklerine bak. Küçücük.
Songül.
Çok can alalım da bir isteyen olursa onlara da veririz.
Songül bana demek istediğini anladım ama şimdi sen bana diyeceksin bunu niye burayı böyle kestin? Ama böyle kesildi.
Zaten senden o kadar beklenir Çetin. Fazla bir şey ummadığım için senden elini kesme yeter.
Songül gitmişsin en kör bıçağı bana getirmişsin.
E onlar vardı.
Şöyle indireyim ben Songül.
Şuraya koyabilirsin.
Sen, sen şimdi onun iki saat şeyini alamayacağım. Belli oldu senin. Şimdi ben hızlı gidiyorum bu işte.
Tamam. Liflerine bakar mısın Çetin, ne kadar çok değil mi?
Aynen.
Uzun uzun lifi var. Hı. Hadi bakalım. Şimdi kabağın kabuğuna bakacağız. Çetin böyle kesilir mi? İnsan biraz şöyle ince ince yapar.
Tamam getir bir daha keseyim.
Ay Çetin gerçekten baksana. İnce yaptığın zaman ben de güzel kavrarım.
Al Songül. İnce yaptım. İncecik dilimler halinde.
Yok ben bıçakla yapacağım Çetin.
Artık daha bana bahane, bahane, bahane bulamazsın.
Bıçakla güzel alınıyormuş.
Vallahi ben tamam.
Tamam canım, ince ince yap. Ben de böyle elim, çünkü elim içinde kocaman kavrayamadım.
Ben anladım bu işi. Çözdüm.
İyi, Allah razı olsun.
<laughs> Biraz, biraz erken oldu ama de. <laughs>
Hakikaten ben küçük yaşta nasıl kabağı parçalıyormuşum ya. Allah Allah.
Songül bana gidip de hala eski şeylerini anlatma. Ben yemin ediyorum anlamadım. Senin bu küçüklüğünde ne vardı arkadaş? Biz göremedik bir türlü. Büyüyünce herkes yetenekli olur. Bu küçükken böyleymiş arkadaş.
Vallahi büyüyünce şey oldu Çetin. Büyüyünce korkar oldum bıçaktan. Küçükken bıçağı nasıl tutuyordum ben?
Hı?
Nasıl parçalıyormuşum o kabağı. Heh.
Bak. Şey ince olsa şura çukurlarına güzel girecek, gördün mü? Ben şu an yapamıyorum.
Şey bir tane ben de alayım mı? Ve bu işte biraz hızlı gitmek için.
Ay belim çok ağrıdı Çetin. Şöyle döneyim dur.
Hı?
Ha.
Hı?
O tarafa doğru yamuldum ya.
Şunları şuraya koysam olur mu?
Koy koy. Poşet zaten koydum altına. Sonra bez kirlenmesin diye.
Ya poşete mi yapsam acaba? Ben senin önüne eğilmemek için olur mu?
Sen de şu leğeni alacağım beni. İki tane leğen getiririm.
Songül bak yemini.
Dilimleri ince olsa Çetin şöyle şöyle alacağım. Dilimleri şu an kalın. Ha.
Bence şu şeyi yapsak daha iyi değil mi?
Nasıl canım?
Kabak şu şey soyucuyla. Şunla.
Ben bunu yapamadım işte. Kalıyor şuralara girmedi. Dilimleri ince olduğu zaman kesim güzel olur. Hakikaten ya. Ben hiç hakkında gelmiyorum ha. Neyse şöyle bir daha keseceğim Çetin. E, incelteyim öyle ortasını alayım.
Songül Hanım. Ben kabak tatlısı çok seviyorum.
Ay Çetin birkaç tane de öyle kabuğuyla kaynatacağım. Öyle bırakır mısın?
Songül ben kabuklu sevmiyorum. Sen seviyorsun.
Ya sana yapacağım, kendime yapacağım da.
İşte ben o yüzden çoğunu kendime bırakayım yapayım da kendime göre.
Sen tamam kendine de bırak da. Birkaç tane de kabuğuyla kaynatalım.
Songül bak oluyor mu sence böyle?
Oluyor oluyor canım, çok güzel. Ellerine dikkat et, kesme. Çok güzel oluyor. Ellerine sağlık.
Zaten şey yapmayacak mıyız biz bunlar? Şöyle ortadan ikiye bölüp tutması, kavraması kolay olur.
Yok ya biz bu, bu iş bize göre değilmiş Çetin.
Songül bu iş bize göre değil şu.
Biz bunu keselim, daha da sesimizi çıkarmayalım. Bu iş ancak babam yapar bu iş. Bu iş annemle babam yapar. Yine babam doğuruyor sağ olsun. Ellerine sağlık babamın.
Babama götür. Babam kabak tatlısını sever.
Babam güzel. Bir parçalayalım da Çetin. <laughs> Tatlıya sıra gelecek mi bakalım.
Hı?
Zorla kestik bak. Hmm, şimdi sen ben leğenimi de aldım.
Niye ben senin elini aldım?
Evet.
Sen bana ne dedin?
İki tane, bir tane daha leğen getirelim. Keş temizlediğin oldu mu?
Son, sen onu mu temizledin sadece?
E ya vallahi olsa gel.
Ben sabahtan beri kestikten bir sonra sen.
Ya sen çalışkansın sana.
Songül sen hakikaten yemin ediyorum.
Sana kim uyar ya?
Ha, yemin ediyorum var ya Songül. Ah, eski eski şey olsaydı Songül.
Sana kim uyar? Koşum sana kim uyar ya?
Songül eski şeyim olaydı. Hemen he demezdim öyle her şeye.
<laughs> Tamam ya, güzel oldu ya. Biz bu işi çözdük artık.
Çözdük evet.
Evet evet. Ama gerçekten çok şeymiş. Ee, hem içi çok güzelmiş. Hem de e, yani tam biz zorlanıyoruz ama gerçekten yumuşak bizimkilere bakarak bizimkiler daha sertti. Yine babam iyi yapıyormuş.
Şunlar da olmaz değil mi? Bunlar gelişmemiş şekilde sanki.
Ne canım?
Şu küçükleri.
Kafanı göre yapsın.
Hı.
Songül, sen bugün ne yaptın? Nasıl geçti günler? Biz...
Valla benim günüm bol bol video çektim Çetin.
Evet.
Tarifler çok güzel kahvaltı tarifleri çektim. Ondan sonra biraz temizlik yaptım. Çamaşır attım makineye. Bilal geldi, onu doyurdum.
Şey, yani bensiz günün güzel geçti.
Yok, senin yerin çok yokluğun belli etti.
Yani o kadar belli etti ki bir kere bile arayıp sormadım.
Aradım seni, iki kere aradım. Ama iki kere de sen biriyle görüşüyordun Çetin. E, hat meşguldü. E, dedim Çetin beni arar. O ara sen aramadın. Bir ara telefonu uçak moduna aldım çekim yaparken. Öyle akşam ettik işte.
Songül hiç inandırıcı gelmiyor.
Asıl sen beni aramadın Çetin. Hayır. Ben yine iki defa üç defa seni aramışım ulaşamasam da. Sen hiç aramadın.
Songül telefonları getirip ekranlar karşısında bir şey yapsak, yani bu söylediklerine, attığın kuru iftiralara ne derler bilmiyorum.
Ben işim iftirayla olmaz Çetin. Ben şuralardan kesmediğim için bak buralara bıçak girmiyor bak.
Onu şimdi böleceksin sen işte.
E işte bölünce de ince oluyor bu sefer. Dilimini sevmiyorum öyle. Hiç muntazam da kesmemişsin ha.
Songül bak benimkilere bak, ben sabahtan beri kaç tane soydum. Hepsi muntazam.
Aferin ya, sen iyi gidiyor valla. Bunu da soy ya.
Hı, hı.
Şurayı, şurayı kes al. Al kes al. Ha çok yere nasıl girecek? Ha, sen bu işi çözmüşsün ha. Çetin ben yine bir tane daha leğen getireyim.
Kes, mecbur keseceğiz bunu.
Çünkü şey e, böyle sen de çöp.
Al bunu kabuklu işte. Senin burasını böyle al.
Hayır, ben öyle düzgün kabuklu istiyorum.
E bunu o zaman keseceğiz mecbur.
Hı, kes kes. Bak ortaya girmiyor, gördün mü bıçak? Ben şimdi temiz leğen getireyim bir tane. Çünkü bir tanesini de şey dilimleyeceğiz ya içine.
Hı.
Olur mu? Şaka maka bayağı doğradık Çetin.
Songül.
<laughs>
Bunu da yarın yapsak olmaz mı?
Niye?
Songül vallahi belim bıkınım kırıldı ya.
<laughs>
Ha?
Onu da bitirelim de onu da babam bile götürürüz. Hadi.
Ya ciddi misin Songül?
Sen bir daha böyle bir hamle yap.
Bir hamle mi? Allah'ını seversen daha yarısı duruyor.
<laughs>
<laughs> Bu bir, bu, Songül bu bir hamle de biter mi?
Aa evet ha, yarısı duruyor. <laughs>
Sen gel beni dinle, biz bunu yarın yapalım. <laughs> Olmaz mı?
Onu da bitir hadi Çetin. Babam boşuna demiyor kabak ekmeyin. Ben sevmiyorum adam diyor. Çünkü doğrayamıyor gerçekten. Neyse biz bunu bir daha doğrayalım. Bir daha böyle şeylere kalkışmayalım.
Doğrayacağız yani.
Doğrayalım, onu da doğrayalım. Babam bile götürürüz. Hadi.
Kurtuluş yok. Kurtuluş hiç yok.
<laughs> Bir benim bıkınım kırıldı.
Ay. Yemin ediyorum o kadar şey yapıldım ki belim ağrıdı ki şimdi nereden keseceğime karar veremiyorum yani. Şuradan gireceğiz bir.
Bir de nasıl bütün çekirdeklerini almış. Sanki koca tarla ekeceğiz. Ama isteyene veririz değil mi Çetin?
Songül. Ya sen şuralardan kes diyorsun ya.
Efendim.
Yemin ediyorum bak zor kesiliyor artık. Artık elim ayağım kalkmaz oldu.
<laughs> Neyse bir tane de ablama ayırayım da. Giden gelen olursa bir tane de ablama gönderelim bundan. Geçen sene de ablama göndermiştik Çorum'a.
Ben ama benim dediğimi göndermemişti.
Neyse <laughs> sen en küçüğünü seçtiydin.
Benim, benim dediğimi göndermedi Songül Hanım. Ben ablama küçüğünü değil. Sen bu işten anlamadın bir. Ben en vitamin dolusunu, en güzelini seçtim. Sen gittin benim dediğimi göndermeden.
<laughs> Hayır, içinde en olmamış en küçüğünü seçti. Evet maşallah gerçekten çok güzelmiş. Allah nazardan saklasın.
Sonra bu ortasını şöyle alsak mı ya?
Çetin parmağına dikkat et. Sen biraz tehlikeli tutuyor. Şuradan vur. Heh. Eline dikkat et.
Şu ortasını da al istersen.
Ver canım.
Şimdi Songül.
Heh. Bak bu, bu kolay olur Çetin. Bundan e, bana birkaç tane böyle kabuklu yapacağız. Sadece onu şöyle doğrayacağım. Şöyle doğrayacağım. Onu öyle kabuğuyla pişireceğim. Çok güzel oluyor.
Songül valla ben ben keser atarım.
E, tamam sen sadece kes canım.
Kabuklu mu pişiriyorsun, kabuksuz mu pişiriyorsun?
Kabuklu daha bir güzel oluyor. Çetin böyle kaşıkla içini sıyırıp yiyorsun ya. Çok lezzetli oluyor öyle.
Songül ben hiç kabukla uğraşamam. Al. Yok kaşıkla içini sıyır. Ya sen kendin nasıl yiyorsan ye.
<laughs> Bana şey pişir de değil mi?
Şeyden çıkarsana leğenden Çetin.
Songül. Yemin ediyorum cebelleşiyorum artık. Hiç.
Adam boşuna demiyor ki ayaklarım eve gelmiyor. <laughs>
Şu çekirdekleri atlama bak.
Tamam, hepsini alacağım, merak etme sen.
Korka korka veriyorum sana yanına çekirdekleri.
Niye ki?
Ziyan edersin diye.
Yok canım, niye ziyan edeyim? Biz de birine veririz. Malatya'nın kabağı her yerde bulunsun.
Ben hep Malatya'nın kayısı esprisini yapardım. Aklıma gelmezdi. Bugün Malatya'nın kabağını doğuracağım. Songül.
Hı.
Babam dediği gibi. Tamam, ben kabak mabak istemiyorum. Bu tohumları da almayabiliriz. Tamam mı? Bunu yarına bıraksak olur mu?
Oy vallahi belimiz kırıldı ya.
Şimdi benim bir doğrulmam lazım.
İstersen bir belini çiğneyim ben.
Vay vay vay.
Sevgili arkadaşlar, Çetin'le birlikte kabaklarımızın hepsini doğradık. Başlarda tabii biraz zorlandık ama daha sonra elimiz biraz daha yatkınlaştı. Ee, şimdi birazını anneme götüreceğim. Yarın da Allah nasip ederse güzel birkaç suyla yıkarım. Ee, şekerini dökerim. Birkaç saat durunca da e, ocağa koyarım. Şuradakilerini de e, şöyle kabuklu doğradım. Şöyle iri olacak şekilde. Bunları da ayrı bir tencerede kaynatacağım. Evet. Maşallah çok güzel rengi var. Bol bereketli e, kabak çıktı. Şimdi ben birazını ayırayım, anneme götüreyim ve yarın sizlerle kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle hatta çekirdeklerin tamamını da e, ayırdık, ziyan etmedik. Bize fazla ama belki bir isteyen olursa isteyenlere de verebiliriz. Evet.